Merhaba sayın seyirciler, ben Weazel News muhabiri Eray Nadir. Bugün konuklarımız Profesör Doktor Kadayıcı ve Park Ranger şefi Sungur Beyler ile birlikte geçen gün yaşanan itfaiye itfaiye eri yaralanması ve polis departmanı yangını, ardından da e, inşaatın üzerine düşen polis helikopterini yorumlayacağız. Efendim söz sizde.
Evet, öncelikle Sungur Beyler, merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Eray Bey, teşekkür ederim nazik davetiniz için.
İyi akşamlar. Rica ederim efendim. Siz
Olay esnasında efendim biz de o civardaydık. Yani itfaiye erleri bir aksiyona tutulmuş gibiydi.
Şefim, hemen lafınızı bir bölüyorum. Hangi olaydır bu? İtfaiyecilerin yaralandığı olaydayız değil mi?
Evet efendim, evet.
Ee, görselleri arkadaşlar şu anda ekranınıza geliyor. Evet, geliyor. Geldi. Şu anda ekranda bulunan görselden e, olayın öncesi, şimdi olayın sonrasını yansıtıyoruz hemen size.
Bak
Evet, bu da olayın sonrasındaki görsel. Ee, şimdi bu birinci fotoğrafı bir yorumlayalım şefim.
şimdi bu arkadaşlar bak ne güzel ekipmanlarını giymişler. Ama merdivene tırmanma şekilleri yanlış. Koşuyorlar efendim, orada koşulur mu? Yüce Bey, sizin yorumunuz nedir?
Şimdi hocam, dediğiniz gibi o merdivende öyle çok boşluk varken koşulmaz. Özellikle o merdiven geri gidiyordu o sıra. Belki arkadaşlarının şaka meyilli bir azizliğine uğramış olabilirler. Bilemiyorum.
Yani
Ama sonucunda olanlar...
Şimdi e, Yücü Bey,
Efendim?
Yücü Bey, e, beden eğitimi öğretmeni olarak aynı zamanda profesör olarak siz daha iyi bilirsiniz ama bir fikrim olacaktı.
Tabii tabii.
Buradaki e, kişilerin hareketlerinden, hani fiziksel duruşlarından, vücut şekillerinden herhangi bir psikolojik e, bir durum çıkartabilir miyiz? Hani bir sonuçtur, bir soru işaretidir.
Şimdi elimdeki elimdeki fotoğraflara bakınca merdiven üstünde iki tane itfaiye eri görüyorum. Şoförü göremiyorum.
Evet, doğru.
İkisi çok rahat bir şekilde yıllardır bu işi yapıyormuşçasına merdiven üzerine tempolu bir şekilde hareket ediyorlar. Bu olurken merdiven geriye doğru çekiliyor. O sırada ayakları boşluğa gidiyor. İkisi de yere düşüyor.
Yo yo e, biri düşüyor biri. İkisi değil.
Evet, özür dilerim.
Biri son anda geri toparlıyor. E, hatta kameralarımıza tam orası yansıyamamış. E, şefime de şu soruyu yöneltiyorum hemen. Herhangi bir kasıtlı bir yaralama veya cinayete e, teşvik midir? Ne denir ona şefim? E, cinayete meyil olabilir mi burada?
şimdi efendim bilirsiniz ki her işin bir zorluğu vardır. Bu arkadaşlar da herhalde e, makineleri test ediyorlardı ki öyle bir heyecanlandılar. Acemi de olabilir. Öndeki çıkarken arkadaki arkadaşı da peşinde koşarak çıktığı için efendim çarpıştılar yüksek ihtimalle. Yani bu durum bizi çok üzdü. Bu önümüzdekiler de bayıldı galiba, sizin rejiye bir şey oldu.
E, kameramanlar, kameralar sabit.
Neyse.
Önemli değil.
Efendim çok geçmiş olsun diliyoruz yani.
Ee, şefim peki şunu soracağım. Bu olay ardından e, Weazel News olarak kameramanlarımız ve muhabirlerimiz itfaiye istasyonuna gittiklerinde itfaiye istasyonunda hiçbir e, çalışan bize röportaj vermek istemedi. Bu olayı üzerine örtbas etmek istiyor olabilirler mi? Bunu hemen beden eğitimi öğretmenimiz Profesör Doktor Kadayıcı'ya soruyorum.
Teşekkürler ilk başta. Bence tamamen özel hayatın gizliliği tarzında. Tamamen gizliliğe başvurarak yanıtlamak istemelerine veriyorum ben. Yani böyle bir olayın belki de yayılmasını istemiyorlardır. Ya da sadece buna zaman ayırmak istemiyorlardır. Biliyorsunuz çünkü çok büyük bir işle uğraşıyorlar. Bu yüzden biraz daha zaman ayırmak istemediklerini veya veyahut gizlilik adı altında röportaj vermek istemediklerini düşünüyorum ben.
Anladım. Ee, peki e, bu haberde fazla bir kaynağımız olmadığı için bizimle de röportaj yapmadıkları için şimdilik burayı geçiyoruz. Ee, yaşanan güncellemeler ile tekrardan karşınızda olacağız. Şimdi e, sıradaki haber olarak e, bu bildiğiniz üzere polis departmanında büyük bir yangın çıktı ve polis departmanının neredeyse yarısı kullanılmaz halde şu anda. Yani çok hasar olmasa bile kullanılamayacak bir vaziyette. Bunun sebebi ise yetkililer dedi ki bir tane e, araç benzin kaçırmış ve o benzin alev almış nasıl olduysa. Buna e, bir polis olarak öncelikle Park Ranger şefimiz Sungur Beyler'e sormak istiyorum. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Bir kundaklama mı mevcut, bir terör saldırısı mı mevcut yoksa e, halk telaşlanmasın diye uydurulan bir hikaye mi bu benzin kaçağı?
Efendim şimdi öncelikle bunun bir spekülasyon olduğunu düşünüyorum. Spekülasyon artık tercümesini bilmediğim için. Yani bir benzin yanması, benzin bilirsiniz. Yere dökülür, aracın deposu delikse. Yerde yanar, arabaya bulaşır ama hani alarm sistemi olduğu için direkt müdahale edilir. Burada bir terör saldırısı olduğunu düşünüyoruz, şüpheliyiz.
Ee, bölgede herhangi bir polis bizimle yine konuşmak istemedi veya biz ulaşamadık da aynı zamanda herhangi bir polis göremedik. Sadece itfaiyeciler vardı. Polisler büyük ihtimalle o olayın heyecanıyla bayağı bir dağıldılar. Ee, bir tane de o benzin kaçağı olduğu düşünülen ama dışarıda bulunan bir araç gö- takıldı kameralarımıza. Araba komple kül olmuştu ve tekerlekleri, kapıları falan böyle uzaklara dağılmıştı. Sanki araba patlamış gibiydi. Bunun hakkında da herhangi bir bilgi alamadık. Ee, deposundan benzin kaçıran araç bu olabilir mi? Eğer oysa nasıl patladı ve araba dışarıdaydı. Departman nasıl alev aldı? Bunlar hakkında da bir yorumunuzu alabilir miyim lütfen?
Efendim şimdi o araç dışarıda eğer bu olay gerçekleştiyse bir e, yanan parçasının departmanın yanacak bir köşesine düşmesi lazım ki yangın büyüsün. Orada ağaçlık bir bölge var biliyorsunuz. Belki de o ağaç tutuşup bütün departmana sardı bir anda.
Evet.
Orayı bilmiyorum.
Yani burada bir terör olayının gerçekleştiği hakkında şüphem sabit.
Tamamdır. O zaman yine e, Yüce Bey'e sözü bırakıyorum. Herhangi bir yorumunuz var mıdır Yüce Bey bu şey hakkında?
Bu konu hakkında yorum yapmayacağım.
Anlaşıldı. Yüce Bey de olanlar hakkında gayet üzgün gibi gözüküyor. Konu hakkında konuşmayacağını belirtti. Ee, şu anda herhangi bir gelişmemiz yok. Ee, L S P D'den herhangi bir açıklama gelmedi. Los Santos Polis Departmanı'ndan gelen açıklamaları bekleyeceğiz. Geldiği anda tekrardan karşınızdayız. Sıradaki habere geçiyoruz. Ee, bugün daha çok yakın tarihte yaklaşık U T C bir saat önce inşaattaki vince çarparak patlayan helikopter. Hem de bir polis helikopteri. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Öncelikle bunu Yüce Bey'e yönelteceğim.
Yani öncelikle üzüntülüyüz. Ee, olay hakkında tam olarak bir şeyimiz var mı var, yok mu emin değilim. Hani bir kayıp.
Hemen detaylandırıyorum. Ee, helikopter bir anda hakimiyetini kaybediyor kameralarımıza yakalanan görüntülerde. Ee, büyük bir inşaatın vincine önce pervanesi çarpıyor.
Evet.
Sonra pervanesinin çarpmasıyla denge iyice kay- kaybediliyor ve tekrar çarptığında ise patlayarak tamamen tuzla buz oluyor diyebiliriz.
Peki ölü var. Bu konu hakkında bir bilginiz var mı? Sağlık durumları. Yara alarak kurtulmaları gayet iyi bu arada. Hani şimdi helikopter, helikopter dediğiniz şey zaten büyük bir makine havada bir sürü etkene bağlı olarak gidiyor. Hani o an her şey olmuş olabilir. Yani bir rüzgar olmuş olabilir, bir kuş çarpmış olabilir. İlk kontrolü kaybettiğinde bir sürü olası ihtimal var. E, ikinci ikinci çarpmada ise pervaneye vurduğu için dengeyi hepten kaybediyor. E, motor orada artık sıkışıyor mu motora ne oluyor emin değilim ama patlıyor. Hani iki yaralı olması şu bakımdan iyi. Yara alarak atlatmaları gayet yani ölümle sonuçlanmamış. Yani şu an bildiğimiz bir ölüm yok. Onun harici üzüntülüyüz.
Peki size hemen bir soru daha sormak istiyorum. Profesyonel bir e, helikopter şoförü veya profesyonel olmasa bile gerekli eğitimleri almış bir şoför nasıl böyle bir hataya düşer de bir vince çarpabilir?
Evet.
Bir de küçük bir şey de değil. Herhangi bir psikolojik baskıdan dolayı olabilir mi bu da? Yoksa bir terör saldırısı yine mevcut olabilir mi?
Yani
Yani helikoptere yapılmış bir tuzak.
yani dediğim gibi bir, bir sürü bir sürü etken var. Hani bir tuzak olabilir. Hani bir psikolojik bir etken olabilir. O anki dalgınlığına gelebilir. Kişinin özel hayatını bilmemiz lazım. Ya da bir rüzgar, anlık rüzgar, ya, yağmur, fırtına, kuş çarpması veyahut bir sürü etken olabilir. Yani bunun biraz daha yaralılardan birinin ifadesi alınarak ortaya çıkabileceğini düşünüyorum.
E, efendim biraz da teknik düşündüğümüz zaman bilirsiniz bizim e, pilotlarımız özel eğitimler alır. Uçuşa her e, polis çıkamaz. Burada bir helikopter arıza durumu olmuş olabilir. Ufak bir virgül koymak istedim. Teşekkür ederim.
Burada hem bir virgül hem de bir soru işareti bıraktınız Sungur Bey. E, çünkü herhangi bir helikopter arızası mevcutsa bu helikopter bakımı ekibini başını ağrıtacak bir olaydır.
Evet, tabii. Pek tabii, pek tabii efendim.
E, eklemek istediğiniz fazla bir şey yoksa bu olaylar hakkında e, halktan aldığımız röportajları yayınlamaya geçelim. Ve biz bu akşama veda edelim efendim. Var mı istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey?
Efendim davetiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi günler.
Efendim ben Weazel News muhabiri Eray Nadir. Bu akşam e, sizleri aramızda görmekten gurur duyarız. İyi seyirler dileriz efendim.